Herkese merhabalar. Güncel yaz transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Keyifli seyirler. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda başarısız bir performans gösteren Atletico Madrid 5 gün içerisinde 3 transfer birden bitirdi. Madrid ekibi Real Betis'in orta saha oyuncusu Johnny Cardoso transferini bitirdi. Oyuncu için kulübüne 30 milyon eurodan fazla ücret karşılığında prensipte anlaşıldı ve oyuncu ile de Madrid ekibi 5 yıllık sözleşme imzalayacak. Atletico Madrid Atalanta'dan Matteo Ruggeri transferini bitirdi. Madrid ekibi Ruggeri için Atalanta kulübüne 20 milyon euro ödeyecek. Bunun yanı sıra Atletico Madrid Villarreal'den Alex Banea'yı da kadrosuna katmayı başardı. Madrid ekibi Banea için Villarreal ile 45 milyon euro bonservis ve artı 5 milyon euro bonus karşılığında toplamda 50 milyon euroluk paket üzerinde anlaşma sağladı. Madrid ekibi ilerleyen birkaç gün içerisinde 3 transferi de peş peşe açıklayacak. Darwin Núñez Napoli'ye transfer olmak üzere. Uruguaylı forvet için Liverpool ve Napoli 50 ile 60 milyon euro arasında bir bonservis pazarlığı aşamasında. İki kulüp arasında son detaylar görüşülüyor ve ilerleyen birkaç gün içerisinde tarafların anlaşılması bekleniyor. Cristiano Ronaldo El Nassr ile olan sözleşmesini 2 yıl daha uzattı ve bu sözleşme ile futbol tarihinin en çok maaş kazanan futbolcusu oldu. Ronaldo yıllık 208 milyon euro garanti ücret kazanacak. 2 yılda toplam 416 milyon euro maaş kazanacak. Ayrıca imza parası 28 milyon euro, gol primi 90 bin euro, asist primi 50 bin euro. El Nassr'ın Ronaldo için yapacağı sponsorluk anlaşmalarından Ronaldo 70 milyon euro, şampiyonluk primi olarak 9 milyon euro, altın ayakkabı ödülünü kazanırsa 5 milyon euro ve El Nassr kulübünden %15 hisse verilecek. Gerçekten çılgın bir sözleşme. Ronaldo'nun El Nassr'da kalması ile de kulübün teknik direktörü belli oldu. El Nassr'ın anlaşmaya vardığı ve Ronaldo'nun da onay verdiği teknik direktör Jorge Jesus oldu. Tecrübeli teknik direktör ile anlaşma sağlandı ve ilerleyen günlerde resmi açıklama yapılacak. Doping cezası ile futboldan 2 yıl men edilen Paul Pogba Monaco'ya transfer oldu. Fransız orta saha oyuncusu böylece 2 yıllık aranın ardından futbola geri dönmüş oldu. Chelsea uzun süredir transfer görüşmesi yaptı. Jamie Bynoe-Gittens ile 7 yıllık anlaşmaya vardı ve oyuncunun kulübü Dortmund ile de anlaşma sağlandı. İlerleyen birkaç gün içerisinde resmi imzalar atılacak ve Chelsea Bynoe-Gittens için Dortmund'a 70 milyon euroya yakın bir bonservis bedeli ödeyecek. Theo Hernandez Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden El Hilal'e transfer oldu. El Hilal geçtiğimiz haftalarda Fransız sol bek ile görüşme gerçekleştirmişti. Ancak Theo Hernandez El Hilal'e transfer olmayı reddetmişti. Ancak El Hilal son teklifini yükseltti ve Theo Hernandez bu teklife bu sefer hayır diyemedi. El Hilal Theo Hernandez için Milan'a 30 milyon euro bonservis ödeyecek. Ayrıca Fransız sol bek yıllık 20 milyon euro maaş kazanacak. Olivier Giroud ülkesinin takımı Lille transfer oldu. Fransız golcü bir yıllık Amerika macerasının ardından Lille ile yeniden Avrupa'ya döndü. Birkaç gün içerisinde resmi açıklama yapılacak. Luka Modric Kulüpler Dünya Kupası'ndan sonra Milan'a imza atacak. Milan ile Luka Modric arasında sözlü anlaşma sağlandı. Kulüpler Dünya Kupası bittikten sonra resmi imzalar atılacak. Kopenhag Youssoufa Moukoko'yu transfer etti.
Danimarka temsilcisi Moukoko için Dortmund'a 5 milyon euro bonservis ödedi. Youssoufa Moukoko Dortmund'da yıllık 8,5 milyon euro maaş kazanıyordu. Ancak Kopenhag'da yıllık 970 bin euro maaş kazanacak. Fulham Romulo için Göztepe'ye 17 milyon euro bonservis teklifi sundu. Ancak Göztepe kulübü bu teklifi reddetti. Göztepe Romulo için 20 milyon euro istiyor ve ilerleyen günlerde Fulham Romulo için yeni bir teklif yapacak. Galatasaray stoper bölgesine Roma'da forma giyen Evan Ndica'yı transfer etmek istiyor. Roma Ndicka için 30 milyon euro istiyor. Ndicka fiziksel olarak çok güçlü bir stoper ve Galatasaray oyuncuyu transfer edebilirse savunmada Davinson Sanchez ile fark yaratabilir. Galatasaray'da Nicolo Zaniolo takıma geri dönüyor. Galatasaray'a transfer olduktan 6 ay sonra sırasıyla Aston Villa, Atalanta ve Fiorentina'ya kiralandı. Ancak İtalyan oyuncu istediği performansı gösteremedi ve kariyerinde düşüş yaşadı. Şu anki durumda Galatasaray ile önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayıp yeniden kariyerinde çıkış yakalamak istiyor. Galatasaray'ın kaleci transferinde listenin ilk sırasında Chelsea forması giyen Petrovic bulunuyor. Petrovic teknik direktör Enzo Maresca ile yaşadığı gerilim sonrasında kadro dışı kaldı ve transfer listesine eklendi. Galatasaray oyuncuyu transfer etmek istiyor ancak Chelsea 25 milyon euronun altına inmiyor. Fenerbahçe Jhon Duran'ı transfer etmek üzere. 21 yaşındaki Kolombiyalı golcü 6 ay önce El Nasır'a 77 milyon euro transfer oldu ancak El Nasır oyuncuyu gözden çıkardı. El Nasır ile Fenerbahçe kiralık transfer için anlaşmaya vardı. Şu anda Jhon Duran'ın kararı bekleniyor. Kolombiyalı golcü Fenerbahçe'ye evet derse 15 milyon euro maaş artı 1,5 milyon euro bonuslar ve menajerlik ücretiyle birlikte toplamda 20 milyon euro kiralama bedelini Fenerbahçe El Nasır'a ödeyecek. Marco Asensio menajerler aracılığıyla Fenerbahçe'ye önerildi. Asensio geçen sezonun ikinci yarısını Aston Villa'da kiralık geçirdi ve oldukça başarılı bir performans gösterdi. Paris Saint Germain oyuncuyu kadroda düşünmüyor. Sizce Fenerbahçe Marco Asensio'yu transfer etmeli mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Beşiktaş Benfica'nın sol beki David Jurasek transferini bitirdi. Oyuncu geçtiğimiz günlerde ailesiyle birlikte İstanbul'a geldi ve resmi açıklama dün yapıldı. Anlaşma bir yıllık kiralık bir anlaşma ve satın alma opsiyonu da bulunuyor. Beşiktaş yıldız forvet transferi yapmak istiyordu ve gündeme son olarak gelen Tammy Abraham transferini bitirdi. Beşiktaş Abraham'ın kulübü Roma ile 15 milyon euro bonservis karşılığında iki kulüp anlaşmaya vardı. Abraham da Beşiktaş'ın teklifini kabul etti ve çok yakında Türkiye'ye gelecek. Paul Onuachu Trabzonspor'a transfer oldu ve bu transfer Trabzonspor tarihinin en pahalı transferi oldu. Trabzonspor forması giyen Muhammed Cham için Suudi Arabistan'dan 7,5 milyon dolarlık teklif geldi. Trabzonspor teklifin yükseltilmesi halinde bu satışa sıcak bakabilir. Bir dönem Adana Demirspor'da forma giyen ve Süper Lig'de başarılı bir performans gösteren, bir dönem Adana Demirspor'da forma giyen ve Süper Lig'de başarılı bir performans gösteren Mario Balotelli ile İspanya 3. Ligi ekiplerinden Real Murcia takımı ilgileniyor. Şampiyonların Yolu 6. bölümde güncel yaz transfer haberleri videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.